Bir mühendis asansörde neden aynaya bakar biliyor musun? İlk akla gelen, kendine çeki düzen vermek olabilir. Ama ya sana bunun tamamen senin için tasarlanmış psikolojik bir mühendislik hilesi olduğunu söylesem? Bugün mühendislerin dünyasına biraz daha yakından bakacağız. Evden işe giderken, marketten su alırken, bir köprüden geçerken fark etmediğin şeylerin arkasında aslında çok ince hesaplar var. Bu detaylar, hayatımızı daha güvenli, daha verimli, psikolojik olarak daha katlanılabilir kılar. Gel, birlikte bu görünmez tasarımların sırlarını çözelim. Çevremiz, zekice tasarlanmış nesneler ve sistemlerle dolu. Hazırsan, bu beş mühendislik hilesinin ardındaki olağanüstü düşünceyi görelim. Asansöre bindiğinde ne yaparsın? Telefonuna bakarsın, belki ayakkabılarına. Ama ayna varsa, istemsizce gözün ona kayar. Saçını düzeltir, kıyafetine bakarsın. İşte bu an, mühendislerin zafer anıdır. Seni oyalayarak en büyük düşmanlarından birini, yani zaman algını yenmişlerdir. Asansörler, özellikle yüksek binalarda yavaş gelebilir. Araştırmalar, meşgulken geçen zamanın daha hızlı algılandığını gösterir. Ayna, sana bedava bir aktivite sunar. Kendini izlemek. Ne kadar yavaş bu asansör diye düşünmek yerine, kravatım düzgün mü diye düşünmeni sağlar. Varış süresi aynı kalsa da algın tamamen değişir. Bu, donanımı değiştirmekten çok daha ucuz ve etkilidir. Daha hızlı motor yerine bir ayna ile memnuniyeti artırmak. İşte psikolojik mühendisliğin gücü. Asansör dardır. Ayna yansımayla mekana derinlik katar, sıkışmışlık hissini azaltır. Algılanan hacim artar, rahatsızlık seviyesi düşer. Ayna, çevreni görmeni sağlar. İzlenme farkındalığı olumsuz davranışları caydırır. Tekerlekli sandalye kullanıcıları için aynalar geri çıkışı kolaylaştırır. Yönetmeliklerce de desteklenir. O basit ayna, zaman algısından güvenliğe, erişilebilirliğe kadar pek çok problemi aynı anda çözer. Bu, görünmez tasarımın şık bir örneğidir. Elindeki plastik su şişesini al ve ters çevir. O girintileri ve kubbeyi görüyor musun? Çoğumuz bunun sadece ayaklar olduğunu düşünürüz. Doğru ama hikayenin küçük bir parçası. Asıl neden, fizik ve maliyet optimizasyonunun kusursuz birleşimidir. Gazlı içecekler çözünmüş C O iki nedeniyle yüksek basınç altındadır. Düz taban, basıncı merkezde toplar, kolayca deforme olur, hatta patlayabilir. Girintili kubbeli yapı, kemerler gibi yükü dağıtır. Basınç, kıvrımlı yüzeyler boyunca eşit yayılır. İnce plastikle yüksek dayanım sağlanır. Bu tasarım petaloid tabandır, şekli taç yaprakları andırır. Streç şişirme sırasında petaloid, plastiğin homojen gerilmesine yardım eder, kalınlık hatalarını azaltır. Böylece malzeme israfı azalır. Gramın binde biri bile milyarlarca şişede dev tasarruf demek.
Su şişelerinde de vardır. Nakliye, istif ve darbelere karşı yapısal bütünlük sağlar. Soğumayla oluşan vakumu tabanın esnekliği absorbe eder, formu korur. Taban ayakları bantta tutunmayı artırır, devrilmeleri azaltır, süreç hızlanır. O basit girinti, fizik dehası, maliyet düşürücü, üretim kolaylaştırıcı ve lojistik optimizasyonunun birleşimidir. Beş küçük girinti, dev bir endüstrinin aklının sessiz kanıtıdır. Köprüden geçerken duyduğun o metalik takırtıyı hatırlıyor musun? İşte onlar, köprünün sessiz kahramanları, genleşme derzleri. Köprü sabit değildir, ısıyla genleşir, soğukta büzüşür, adeta nefes alır. Termal genleşme basittir. Isınınca büyür, soğuyunca küçülür. Uzun köprülerde boy santimetrelerce, bazen onlarca santimetre değişir. Kaçacak yer olmazsa iç gerilim yükselir. Beton çatlar, çelik bükülür. Bu yüzden köprüler segmentlerle ve arada tolerans boşluklarıyla tasarlanır. İç içe dişliler hareket ederken bile pürüzsüz bir yüzey sağlar. Derz tipi, köprünün boyu, malzemesi ve iklime göre değişir. Sadece ileri geri değil, yanal ve dikey hareketlere de izin verir. Su sızarsa donatı paslanır, modern derzler suyu güvenle tahliye eder. Depremde derzler enerjiyi yapıya aktarmayı azaltır. Adeta sigorta gibi davranır. Sıcaklık, nem, trafik yükü, rüzgar ve sismik aktiviteye karşı derzler köprüyü korur. O ses, çalışan bir koruma mekanizmasının işaretidir. En görkemli köprüler bile derzler olmadan doğaya yenilirdi. O tak tak, her şey yolunda, sadece biraz esniyorum der. Kırmızı ışıkta beklerken, neden bu kadar uzun sürüyor diye düşündün mü? Ya da ana caddede peş peşe yeşil yakaladığında şanslı hissettin mi? Bu, şanstan çok mühendislik ve algoritma tasarımıdır. En basit sistemler, sabit zamanlıdır. Ana yol altmış S, yan yol otuz gibi. Büyük şehirlerde bu yöntem hızla verimsizleşir. İndüksiyon döngüleri, üzerinden araç geçince sinyal gönderir. Yan yol doluysa yeşil verir, boşsa ana yol yeşilde kalır. Gelişmiş sistemler, kuyruğa göre yeşil süreyi dinamik ayarlar. Arter boyunca, hız ve mesafeye göre offset planlanır. Örneğin elli kilometre per saat ile kırk saniyede ulaşılırsa, ikinci ışık kırk saniye sonra yeşil olur. Trafik artışı veya yaya talebi dalgayı kırabilir. En gelişmiş sistemler, yüzlerce sensör, kameralar ve G P S verisini toplayıp yapay zeka ile ağı optimize eder. Kaza, yol çalışması veya etkinlikte, ışıklar saniyeler içinde yeniden programlanır. Yeşil dalga yönü bile tersine çevrilebilir. Bir dahaki kırmızıda, beklediğin otuz saniye şehrin başka yerindeki sıkışıklığı önlüyor olabilir. Trafik ışıkları görünmez şeflerdir. Sürekli en iyi hamleyi hesaplarlar.
Hiç kapı kolunu bulmak için arandın mı? Muhtemelen hayır. Elini uzattığında kol beklediğin yerdedir. Bu bir ergonomi ve standartizasyon kararıdır. Dünyanın çoğunda yükseklik doksan yüz on santimetre arasındadır. Peki neden? Ortalama yetişkinin en az eforla eriştiği yükseklik bu aralıktadır. Çok alçak olsaydı eğilirdin, çok yüksek olsaydı omuz kol zorlanırdı. Standart erişilebilirlik sağlar, oturarak erişim sınırı içinde kalır, özerkliği artırır. Yangın yönetmelikleri kolay ve içgüdüsel erişimi şart koşar. Standartizasyon hayat kurtarır. Aynı ölçü seri üretimi hızlandırır, maliyeti ve hatayı azaltır. O basit kapı kolu, anatomi, eşitlik, güvenlik ve verimliliğin ortak paydasıdır. Bugün, en sıradan nesnelerin ardındaki olağanüstü düşünceye bir yolculuk yaptık. Amacımız beş bilgi vermek değil, merak merceğiyle bakma alışkanlığı kazandırmaktı. Bu neden böyle diye sor. Dünya, nedeni ve amacı olan dev bir bulmaca. Parçalarını birleştirmek, anlamanın en keyifli yolu.